Bu kanalda çeşitli el işleri, çeşitli gezilere, bitkilerle alakalı tecrübeye ve yeniliklerin her türlüsüne yer veriliyor. Talha Duran tecrübe ettiği her deneyimi bu platformda sizlerle paylaşıyor. Yaşama dair videoların devamı gelmesine destek olmak için abone olup videoları beğenebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Doğukan ve Furkan kardeşimin yanındayım. Yeni mekan açıyorlar. Onların ahşap işlerini yapmaya gönüllü oldum. Kardeşlerim benim, çok severim. Buraya bir çerçeve ölçüsü aldım. Sonra buraya ufak bir bar ve mutfak bölümü gibi vitamin bar yapacaklar. Bunların ölçülerini aldım. Bunları marangoza kestirttik ve bugün geldi. Şimdi bunların montajını yapmaya başladık. Umarım güzel olur. Şimdi bu montajı sizlerle paylaşacağım. Daha sonra bu spor salonu bittiğinde de güzel bir videoda spor salonu için hazırlayacağız. İzlemeye devam edelim. Görüşmek üzere.
Click clock to the patty wet. Click clock to the patty wet. Click patty wet. Patty wet.
It's a new world.
Şeyde de koşu bandı da var şeyde. Şeyde de yapabiliriz yani. Yani aşağıda boksun orada da kullanabiliriz. Onu da şey yaparız ya. Getiririz ya onları. Artık kullanacağız burada. Hep gelen burada kullanacak.
Burayı bulanık gösterdi ya. Tamam. O kısayı da al. Onu da diğer köşeden başlayalım. Ayaklar üstüne. Bir tane ortaya.
Şimdi sol, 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 sol. Talha abiye doğru. Talha abiye doğru biraz daha, biraz daha sola. Tamam. Şu an geçti. Çok iyi. Aynen.
Tamam mı? Bu iş bu kadar.
Çok iyi.
Arkamda görmüş olduğunuz çerçevenin de montaj işlemleri bitti. Sadece macun ve boya işlemleri kaldı. Etrafı led dönecek. Elektrik kablosu ona göre bırakıldı tepede. LED döndükten sonra güzel bir görünüm alacak. Birleşim yerleri macun yapılacak. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra güzel bir boya ve arkasından led döşenecek. Şöyle göstereyim. Bir boşluk var. Bu boşluktan led döşenecek ve güzel bir görünüm elde edilmiş olacak. Ayaklar uzun geldiği için onları da kısalttık. Samet kardeşim sağ olsun.
Evet.
Bize zamanda kazandırdı. Elinden de güzel iş geldiği için eski tornacılardan <laughs> babadan kaynaklı ayakları kısalttık.
Aynen babasından kaynaklı. Evet.
Şimdi yerine alalım. Sen de.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, mini bar videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi arkamda tel örgüsü çekildi mini barımızın. Yukarıya tel asıldı. Yine görmüş olduğunuz gibi. Bir de iç tarafına doğru geçelim. Evet, vitamin barımızın iç tarafındayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lavabomuz kondu. Üzerine mermer taşı kondu. Kapaklar kaldı. Kapaklar gelecek. Biraz boya falan işlemleri var. Kapaklar da geldikten sonra mutfak gibi, mutfak dolabı gibi kullanılmaya başlanacak. Hatta şu anda kullanılmaya başlanmış gibi gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda neyin üzerine olur, ne üzerine video çekeriz onu bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere.